Sıcak bir mevsimin adı dediler benim için anne Çok ezdiler ne çok üzdüler beni bir bilsen Zamandan yoksundum kimseleri bilmezdim Biraz talihli olsa da adım Kimseye hesap sormadım En ağır yarayı alsa da kalbim Sus dedin hep anne hep sızladı, sol yanımda bir yerlerim Kimseler dinledi aslında Hem eksizim hem de yetim Sıcacık bir te tebessümdü belki sevdalarımdan beklentim Acıları avuçlarımda biriktirdim Yut dedin Yut dedin. yuttum anne Bir çöl ortasında kaldım Şimdi bir yudum su istesem Verenim olur mu ki? Dört bir yanım Bilindik yüzlerce çevrili Hangi yana dönsem Oluk oluk Kal sızıyor yaralarımdan Bir açıp baksalar kalbimi Kalbim ağlıyorlar ne? Kalbim Kalbim ağlıyor Güneşi unuttum dün de Ay hiç doğmuyor Doğduğum şehirde İnadına hep kış mı mevsimler Hiç gelmez mi gönlüme bahar Oysa hani baharda doğmuştum ben Söyle güller anne açmasınlar Şöyle güllere kopmasınlar Hep dallarında solsunlar Ben solarken onlar bana hiç acımadılar ayaklarımı serdim yıllara Toprağa döndüklerimi saymıyorum bile Umut rüzgarları esmezken gönlüme Boyum yüktüm yine Ezberimde kalan her şeye Kalbim ağlıyor anne yalnızım Hiç büyümeyeyim dedim Olmaz dedi hayat Peki ne suçum vardı anne Kalbim beni düşman etti kendine Şimdi sıralasam sana yine sus dersin bana. Bu defa susturma beni anne. Bırak konuşayım. Bir kez de ben anlatayım. Halden anlamaz yüreğim. Çok hasta anne. Dokun uzaklardan bana. Hadi dokun sana. Bak kalbim ağlıyor anne. Bir iç çektim boğazıma. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum anne, ölüyorum.